Çok güzel bir gecedeyiz. Kuruçeşme konseri. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki İstanbul'un en güzel yeridir Boğaz. Boğaz'da şarkı söylemek her zaman güzeldir. Heyecanımız büyük tabii ki.
Anneniz de gelmiş galiba izlemeye.
Annem geldi, kardeşim geldi, teyzem geldi, bir de kuzenim geldi. Şimdi anne falan gelince heyecan artıyor tabii ki. Şu an uzun zamandan beri gelmiyordu çünkü annem. Babam rahmetli olduktan sonra ilk defa herhalde bir konserimize geliyor. Onun da mutluluğu var tabii ki. Ailece buradayız.
Evet, sezon finali de geldi.
Sezon finali oldu, yok.
Oldu.
Yani 53 hafta oldu. Yani dile kolay. Buradan önce canım ortilerime, Sibel Can'a ve Hüsnü'ye çok selam söylüyorum. Sizi çok seviyorum. 53 hafta beraber müzik yaptık. Yapımcılarımız Polat Yağcı, sevgili Hülya Sepken. Biz orada bir aileydik yani. Gerçekten bir aileydik orada. Amacımız zaten pandemi döneminde müzik yapmaktı. Bunu da başardığımızı düşünüyorum. Sezon finali oldu. Önümüzdeki sezon başlar mı başlamaz mı onu bilmiyorum ama <laughs> televizyon programları bant olduğu için bayağı uzun sürüyor. <laughs> Bilenler bilir. <laughs>
Son programımızın konuğu da Sayın Ebru Yaşar'dı.
Sevgili Ebru.
Biz röportaj yaptık. Dedi ki 53 haftanındaki bütün konukların toplamından daha çok dans ettim. Sanki bütün programları dans edip eğlenmiş gibiydim dedi.
Bak gerçekten Ebru'ya çok selam olsun burada. O akşam sevgili Celil Nalçakan da vardı. Sezon finalimiz öyle keyifli oldu ki bak program bitti bir 10 saat falan 10 saat falan sürdü. İşte gece yarısı falan bitti program. Bak program bitti. Kimse stüdyodan ayrılmıyor bu arada. İşte Ebru, ben, Sibel, Hüsnü, Celil hep beraber bütün orkestra falan oynamaya başladık.
Peki Hakan Altun'un sağlık durumu da merak ediliyor.
İyiyim, iyiyim Allah'a şükür olsun.
Geçtiğimiz aylarda.
Benim ilaç tedavim devam ediyor.
Evet.
İşte her ay kontroller yapılıyor. İşte MR'lar çekiliyor 6 ayda bir, yılda bir falan. Şu an her şey yolunda. Allah'a şükür olsun. Her zaman da söylüyorum. Hayattaki en büyük servet sağlıktır arkadaşlar.